Konuğumuz uzman klinik psikolog Aybeniz Urhan. Kendisiyle karne dönemi psikolojisini konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Urhan. Günaydın, nasılsınız?
Günaydın, merhabalar. İyiyim, çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ediyoruz. E, tabii karneler alındı. Şu anda Şubat tatilindeler öğrencilerimiz halen. E, tabii okulda çocuklardan çok çeşitli alanlarda başarılı olmasını bekliyoruz. Öğrenciler daha çok e, öğretmenlerden ve ailelerden bu isteği işitiyor, duyuyor, isteniyor, bekleniyor çocuklardan her alanda başarılı olmaları. E, ancak tabii notlara indirgenmemesi de gerekiyor öbür taraftan. E, bu doğal e, bir şekilde aslında nasıl izah edilebilir öğretmenlere ve belki de ailelere daha çok aslında? Çünkü kendimiz bile her alanda başarılı olamıyorken çocuklardan beklemek ve bunu da başarıyı biraz da notlara indirgemek ne kadar doğru aileler için?
Evet, burada vurgu yaptığınız yer gerçekten çok kıymetli. Çünkü söylediğiniz gibi aslında karne ile birlikte çocuğun birden çok alanda başarılı olmasını bekleyebiliyor aileler. Ee, ancak klinik gözlem ve e, yapılan araştırmalara baktığımızda söylediğiniz gibi tıpkı yetişkinlerin birden çok alanda başarılı olmasını beklemek, beklemek, beklentiyi yükselten ve kaygıyı arttıran bir durum olarak karşımıza çıktığı gibi çocuklarda da aslında benzer bir nokta. Yani olaylara ve durumlara yetişkin gözünden bakmaktan daha ziyade çocuk gözlüğünden bakmanın e, burada önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Tabii iyi karneden kasıt da nedir? O da çok merak edilir. <laughs> Kişiden kişiye göre, öğrenciye göre zaten değişebilir. E, beklentinin ne olması gerektiği de aslında konuşulması gereken bir konu.
Evet, burada bence önemli bir nokta iyi kavramının tanımlaması bence her zaman zor. E, çünkü hani bu iyi kişiden kişiye olarak da çok e, değiş, değişkenlik gösteren bir nokta.
Evet.
Burada iyi, kan, e, iyi karne tanımını genellemek de bence oldukça zor ama e, burada ana başlıklar olarak bakacak olursak karne zamanında önemli noktalardan biri de sürecin içindeki çaba ve motivasyonun desteklenmesi olduğunu düşünüyorum ben. Yani iyi bir karne sadece notların değerlendirildiği değil de okula devamlılığın, motivasyonun sürdürüldüğü, akran ve sosyal becerilerin e, aslında gözlemlendiği, geliştirilmesi ve desteklenmesi gereken alanların farkına varıldığı bir karneyi aslında iyi bir karne olarak tanımlayabiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Tabii e, karnenin tam olarak ne ifade ettiğini de gerçekten biliyor muyuz? Bu da tartışmalı. E, çocuklarımıza doğru yaklaşım nasıl olur? E, aileler bu konuda da biraz karmaşa içerisinde. E, tabii <laughs> evlerde karne krizi de yaşanabiliyor. E, bunlar nasıl önlenebilir? E, karne tam olarak ne ifade eder? Öncelikle belki bunu aslında konuşmak gerekir aileler açısından.
Evet.
Evet. Şimdi bu karne krizi noktasında aslında biz ebeveyn tutum ve beklentilerinin aslında önemli olduğunu gözlemliyoruz. Burada işte dediğim gibi çocuklarına emek veriyorlar, en iyi noktada olmaları için, e, olmaları için ellerinden geleni yapıyorlar. Aslında karne zamanı böyle içten içe beklentilerinin de e, somut olarak karşılarına çıktığı bir dönem. E, burada krizlerin önlenmesi adına aslında her krizde olduğu gibi öncesinde alınan önlemler ve yapılan çalışmalar oldukça e, önemli. Bu noktada dediğim gibi karne döneminden önce çocuğumuzun zorlandığı alanların farkına varılması, gerek e, gereklen, e, desteklenmesi gereken alanların saptanması. Sadece akademik değil aslında çocuklar bazen şunu da gözlemliyoruz çünkü akademik alanda gerçekten çok başarılı olabiliyorlar ama sosyal alanlarda e, zorlanabiliyorlar. Çocuklarımız akranlarıyla iletişim çalışmalarında çok zorlandıklarını da gözlemleyebiliyoruz. Mesela burada desteklenmesi gerekiyorlarsa bunların fark edilip bunları bu noktalarda neler yapılabileceğinin e, farkına varılması krizi önleyen noktalardan bir tanesi diye düşünüyoruz.
Evet. Tabii her çocuğun e, bireysel özellikleri yanında dediğiniz gibi içinde yetiştiği aile ortamının da e, çocuğun çalışma alışkanlıkları, okulu önemsemesi, sorumluluklarını bilmesi ve yerine getirmesi üzerinde de aslında büyük etkisi var. E, bu konuda neler söylemek istersiniz?
Burada da aslında şöyle düşünüyorum. Yani burada tepkisel olmak yerine çözüm odaklı olmak, yapıcı bir tutum içerisinde olmak, çocuklarımızla aslında bir köprü olarak bir bağ kurmak. Yani e, tamamen neden sonuç ilişkisine bağlı kalmayıp e, yani hani bu noktada aslında nelerin daha farklı olabileceğini, herkesin aslında kendi payına düşen noktaları iyice gözlemlemesinin çok e, önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, onlara e, ceza vermek ya da hani onları bir noktada ödül ceza sisteminden daha ziyade aslında fark ederek e, desteklemek oldukça önemli diye düşünüyorum.
Evet. Tabii ilk açılışta da dedik, çocuklardan her derste farklı alanlardaki derslerde başarılı olmasını beklerken, isterken bizler her alanda başarılı mıyız? Daha doğrusu aileler olsun, hatta öğretmenler bile tabii olabilir. E, bu da aslında bir yere takılıp kalıyoruz çünkü e, tüm derslerden başarılı olan öğrencilerin sayısı gerçekten ortalamanın herhalde çok çok az bir kısmıdır. E, gerçekten özel öğrenciler diyebiliriz onlar için. E, çoğunlukla bazı derslere daha yönelimimiz vardır. Onları daha çok severiz. Onlarda daha çok başarılı oluruz. E, bu durumda tabii ona yönelmek belki daha mantıklı ancak diğer dersleri de bir şekilde geçmemiz gerekiyor. Alan seçmeden önce de bu derslerden sorumluyuz. İleride belki kendi alanımızı seçeceğiz, mesleğimize yönelik çalışmalarda bulunacağız ama e, Lisede olsun, özellikle ortaokul döneminde zaten seçmek mümkün değil. E, birçok istemediğimiz ya da bize farklı gelen dersi de okumak zorundayız. Bu da hayatın bir gerçeği. E, bu konuda neler yapılabilir acaba? E, neler e, dikkate alınabilir? Alanımız olmayan ya da bize uzak gelen derslerde. Çünkü burada başarıyı sağlamak biraz da do- e, zor sanki.
Evet, burada aslında motivasyonların sağlanması önemli bir nokta. Çünkü dediğim gibi yani bu akademik süreçlerdeki en kritik noktalardan bir tanesi sürecin içerisinde motivasyonun devamlılığını sağlayabilmek. Söylediğiniz gibi akademik olarak becerilerin yanı sıra sosyal alanlarda, çünkü günümüz dünyasında sadece akademik başarı da yeterli olmuyor biliyorsunuz ki.
Doğru.
E, gitgide dijitalleşen bir dünyada da olduğumuz için aslında sosyal becerilerin, iletişim becerilerinin de yanında desteklenmesi. Yani belki şey noktası çok önemli diye düşünüyorum. Yani klasik bir e, yaklaşımdan daha ziyade farklı alanların e, birlikte sen, sentezlenerek bir e, ortaya konulduğu eğitim ve öğretimlerin desteklenmesi, her çocuğun e, aynı şekilde öğrenmesinden uzaklaşıp hani farklı ekollerin, farklı e, öğretim şekillerinin denenmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bizim yaptığımız temel bir noktada ne var? E, işte atıyorum ki her söylediğiniz gibi her başı, e, alanda başarılı olmasını bekliyor olmamız. E, çocukların belli alanlara e, ortalamada ortalama bir başarı göstermesi ama farklı alanlara e, başarı gösterdiği alanların da daha fazla üzerine gidilmesi aslında ileriki yaşamlarını da e, etkileyecek önemli bir nokta.
Evet. Ve tabii yapılan hatalardan birini de aslında kesinlikle konuşmamız lazım. O da kıyas. Eee, ne yazık ki bizim e, toplumumuzda her ailede az çok var. Hele ki sınıfta, okulda çok başarılı bir öğrenci varsa herkes onu gösterir ve kıyas yoluna gidebilir. Yakınlarıyla, akrabalarıyla, diğer arkadaşlarıyla da olabiliyor bu. E, siz bir uzman olarak neler söylemek istersiniz kıyas konusunda? Çünkü e, öğrencilerin başını ağrıtan konulardan biri.
Evet, yani burada aslında kıyas bizler için bile kendimizi çok iyi hissettirmeyen bir noktada kalıyor. Yani yetişkinlerin dünyasında da birileriyle kıyaslanıyor olmak, birileriyle kıyaslanarak bizim değerlerimizin ortaya çıkarılma noktası bizi iyi hissettirmeyen bir nokta. Çocuklarda da aslında kıyas, biz aslında burada anne babalar olarak pozitif bir etki oluşturmak adına kıyaslamayı kullanırken çocuklarda daha negatif etkilerini gözlemliyoruz. Yani burada tabii ki çocukların kendi bireysel biricik olma noktalarından kaynaklı olarak neden beni kıyaslıyorlar, neden ben bunu yaşamak durumundayım, neden? Ee, hani bu noktada gerçekten özellikle e, aynı yaş grubunda akrabaları varsa çocuklar gerçekten kendilerini çok e, daha hani mesela şunu gözlemliyoruz, sınav dönemlerinde kaygılarını arttıran bir faktör olarak önümüze çıkabiliyor. Yani çocuk akademik e, başarı kaygısından ziyade daha bu noktalara odaklanabiliyor. Yani ben bu sınavdan geçtim ya da kaldım, benim ailem işte beni işte arkadaşımla şununla bununla kıyaslayacaklar olarak tanımlayabiliyoruz. Söylediğiniz gibi bir sınavda çocuk başarılı bir noktada aslında ama aile neyi talep ediyor ama filanca kişi e, hangi notu aldı? Sınıfın birincisi kaça aldı gibi gibi. Yani burada aslında sistemle alakalı bir noktamız da var. Bunun değiştirilmesi ya da e, hepimizin alışık olduğu bir nokta notların e, bizim zamanımızda aslında böyleydi. Şu an e, bazı okullarda bunun değişiklik gösterdiğini duyuyorum ama e, sınav notlarımız herkesin içinde açıklanırdı değil mi? Yani biz ister istemez kendimizi kıyaslama noktasında bulurduk.
Hı hı.
E, bu da ister istemez kendi öz değerlerimizi negatif etkileyen bir noktada kalıyor.
Doğru. E, kıyas tabii çok olumsuz durumlar yaratabiliyor çocukta da, e, hem derslere karşı bir e, antipati de gelişebiliyor ne yazık ki. E, çocukla tabii bu yan iyi, iyi olanları konuşalım biz, iyi olumlu yanları konuşalım.
Evet.
Aileler neler yapabilir? Örneğin çocukla beraber bir e, akademik hedef belirlemek de e, önemli olacaktır. Yapılmaması gerekenleri konuştuk. Kıyas bunlardan bir tanesiydi. E, biraz da olumlu yanlarından bakalım işe, yapılması gerekenleri konuşalım. Hangilerini önerirsiniz?
Şöyle bu noktada aslında e, ben şunun kırılması gerektiğini düşünüyorum. Aileler çoğunlukla kendi beklentilerini çocukların üzerinden bazen e, iletebiliyorlar. Yani atıyorum ki kişi kendiyle alakalı zamanda belki yapmak istediği, yapamadığı, e, tabii ki her anne baba çocuğunun e, en iyi noktada olmasını ister ve bu yüzden e, elinden geleni yapmaya çalışır.
Doğru. Hı hı.
Daha kendi için, çocuğu için en iyi olabileceği, bu dönemsel olarak farklılık gösterebilen e, belli popüler mesleklerde olabiliyor. Onları e, çocuklarına karşı hani şu mesleği okusan daha iyi olabilir, bu mesleği okuman için bu derslerde iyi olman gerekir. Ama çocuğun bazen bambaşka alanlara bir yetki, e, şey başarısı olabiliyor. Bu alanların desteklenmesi çok kıymetli olabiliyor. Evet, çocuk bu alanlarda başarı gösteriyor ama daha başarılı olduğu alanların alanlarda da desteklenmesi gerçekten çok kıymetli. Çocuğa bunun fark edilerek e, desteklenmesi, yapıcı bir tutum içerisinde olunmasının önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Tabii çocukla beraber e, yapılan okula yönelik etkinliklerin de elbette olumlu yanları çok fazla var. Özellikle tam da Şubat e, tatilinde e, tabii bitecek çok kısıtlı bir süre ama ailelere siz buradan neler önermek istersiniz? Özellikle de e, bu süreçte çocuk aile iletişimi de öğrencinin ailesiyle iletişimi de oldukça önemli. Bağların kurulması hem de okula da yardımcı olması açısından E, birçok oyunlar oynanabilir okula da destek olarak. E, neler tavsiye edersiniz bu süreçte? Özellikle bir uzman olarak görüşünüz nelerdir? E, bu s-, e, hem, e, aile bağlarını kuvvetlendirmek hem de okula belki yardımcı olması açısından ne gibi etkinlikler çocuğun bu sürece katılımını olumlu yönde etkileyecektir?
Aslında burada baktığımızda en önemli nokta tabii ki iletişim. Çünkü iletişim noktası güçlü olduğu zaman biz çocuklardan aslında her alanda belli noktalarda geri dönüşü ve geri bildirimleri alabiliyoruz. Çocukların başarılı olduğu, olmak istediği, kendini desteklemek istediği alanlar, başarısız olduğu alanlar, bu alanlarda neden başarısızlık yaşıyor, alt nedenlerinde neler var. Dediğim gibi bu alanlar fark edildikten sonra aslında daha kolay bir şekilde ilerleme sağlayabiliyoruz bizler. Yani bu noktada en önemli nokta, yani çocuğun e, belli bir alanda bir başarısızlığı varsa buradaki alt nedenlerin aslında fark edilmesine yönelik desteklenmesi çok önemli. Tabii ki yaş grubu daha küçük olan çocuklarda e, bizim gözlemlediğimiz tabii ki e, bizler kadar iyi bir iletişim becerisine sahip olmadıklarından dolayı oyun temalarını sizin de bahsettiğiniz gibi aslında bir iletişim aracı olarak daha çok e, gündemimizde alıyoruz. Burada örneğin okul e, zamanlarını canlandırabiliriz. Orada nasıl hissettiği, en mutlu olduğu, en mutsuz olduğu zamanlarda hangi zamanların olduğunu fark edecek tarzda oyunları e, alabiliriz, oyun yöntemlerimize. Daha ilerleyen yaş grubunda da dediğim gibi iyi bir iletişim e, noktasıyla e, olumlu geri dönüşümlerin alınabileceğini düşünüyorum.
Evet. E, Sayın Urhan, yarı yıl tatilinde yeni döneme öğrenciler nasıl hazırlanabilirler? E, yeni dönem önümüzdeki hafta başlayacak. E, okula başlama psikolojisi de tabii çocuğu etkiliyor. E, bu süreç nasıl değerlendirilebilir? Nasıl bir hazırlık yapılabilir?
Aslında buradaki en önemli nokta biz tatil sürecinden e, tekrar yeni döneme adaptasyon sürecinde zorlanmaların aslında esnetilen e, bazı alanlarda olduğunu görebiliyoruz. Uyuma saatleri, uyanma saatleri, e, teknolojik olarak hani o dijital e, sürelerin aslında sınırsız olmaması. Yani tatil öncesi dönemde de hep söylediğimiz gibi aslında e, belli noktalarda aslında yavaş yavaş mesela hani e, son güne kalmadan aslında önceki dönemlerde de planlama yapılması, ona yönelik çalışmaların yapılması ya da gündemimizde bunların olması çok önemli. Bazı e, öğrencilerin bu yarı yıl tatilinde ilk dönem istedikleri gibi olmayan notlarını desteklemek adına da çalışmalar yaptığını biliyorum ve e, ailelerin de bu noktada desteklediğini düşünüyorum. Buradan devam ettiğimiz zaman da bu yeni dönemde aslında bizim beklentilerimiz, hangi hedeflerimiz var, hangi alanlarda kendimizi daha iyi bir noktada görmek istiyoruz. Bunlara yönelik planlamaların yapılması çok daha olumlu etkiler olarak karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum.
Evet, bu sürece hazırlık psikolojik açıdan da oldukça önemli. Sadece okul, e, düşüncesi ya da dersler konusu değil, onun, e, psikolojisi de apayrı tabii. E, burada öğretmenleri de konuşmak gerekiyor o yüzden belki de biraz. Onlar nasıl hazırlık yapabilir? Doğrusu ideali nedir acaba?
Tabii tatil, tatil sürecinden ve tatil modundan çıkıyor olmak hepimiz için aslında çok zor bir noktada. Ee, öğretmen arkadaşlarımız için de tabii ki bu aslında tekrardan yeni bir motivasyonun sağlanması, tekrardan yeni düzenlerin oluşturulması, çocuklara karşı olan noktalarda nelerin daha farklı olabileceği, hangi farklılıkların kullanabileceği aslında çok önemli. Bu alanda belki birbirimizi birazcık süreç içinde de aslında desteklemenin önemli olduğunu düşünüyorum. Sürecin kendi içinde yavaş yavaş da olsa süreci adaptasyonun kendiliğinden daha iyi bir noktaya geldiğine inanıyorum.
Evet ve tabii konuşmamız gereken önemli bir diğer konu da okul-aile iletişimi. Özellikle de ailenin de katkıları var tabii ki, öğretmenlerin de var ve bu iletişimin karşılıklı olması, do-, dolayısıyla başarılı olması için çocuğun da devam etmesi oldukça önemli iletişimin. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz? Bu yaklaşım nasıl olmalı? Bir bütün çünkü okul, e, aile ve öğrenci, bunu da dengeli ve düzenli bir şekilde devam ettirmek gerekiyor.
Evet, yani sürecin aslında dediğiniz gibi aslında sadece okul başladığı dönemde ve e, okul tatil olduğu dönemden daha ziyade sürecin içerisinde de bu iletişimin sağlanması oldukça önemli. Yani karne dönemlerinden karne dönemlerine öğretmenlerle iletişimde olmamızdan daha ziyade e, başlangıcından itibaren belirli aralıklarla bunu öğretmenler de bazen oluşturabiliyorlar. Belirli aralıklarla velileriyle görüşmek istiyorlar. Üzerine e, çalışmalar yapmak isteyebiliyorlar, gözlemlerini aktarmak istiyorlar ama burada bizim üstümüze, üstümüze düşen en önemli nokta da bunların öğretmenlerden beklenmeden bizim talep ediyor olmamız, çocuğumuz hakkında olumlu da olumsuz da yönleri bizim öğretmenlerden öğrenme noktasındaki olan istekliliğimiz, sürecin içinde bunun desteklenmesi çok kıymetli söylediğiniz gibi.
Evet. E, son olarak ders çalışmak istemeyen çocuğa aile nasıl yaklaşmalı? Hele ki şimdi tam, e, bu oryantasyon sürecinin, alışma sürecinde zor olacak öğrenci için <laughs> belki ders başına geçecek. Bunu da konuşalım son olarak.
Bu noktada aslında hep şunu gözlemliyoruz bizler. Ailenin hani çok yoğun işte ders çalış, dersin yok mu, neden ders çalışmıyorsun gibi sorumluluk noktalarından daha ziyade bunun çocuğun sorumluluğu olduğu aslında küçük yaşlardan itibaren çocuğa aktarılmalı. Yani bizim onların hani sürekli olarak e, rehberlik etmemizden daha ziyade çocuk bu bilinçte olduğu zaman e, ders çalışma bilincinde aslında süreç daha iyiye gidebiliyor. Yani biz bizler aslında onlara hani sürekli rehberlik etmekten daha ziyade bu sorumluluğu e, yaşlarına uygun olarak aslında onları günden güne verebilmeliyiz.
Hı hı.
Hani bizim sorumluluğumuzda olanlar ve çocuğumuzun sorumluluğunda olanları e, daha küçük yaşlardan itibaren çocuğumuza aktarmanın e, çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Ee, biz de çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için Sayın Aybeniz Urhan. Kolaylıklar, başarılar efendim size de.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.